Haber. Bu çok garip oldu şu an çünkü çift kamerayla çekiyorum ve umarım istediğim gibi olur. Bu videoda ne yapacağımızı zaten gördünüz. O yüzden her seferinde bu videoda ne yapacağımızı zaten gördünüz dememe gerek yok. Bence artık alışmışsınızdır. Elimde çok büyük bir defter var. Çünkü ben aslında bir sanatçıyım. Her ne kadar çok belli etmesem de şu büyüklükte bir defterim var benim. Şimdi bunun nedenini soracak olabilirsiniz. Ben aslında bir sanatçıyım. Aferin Halid. 100.000 kere söyle aynı şeyi. Bu videoda ne yapacağız? Önce ben bir şeyler karalayacağım ki çok kaliteli olacağına eminim. Çünkü yüzlerce kere belirttiğim gibi ben aslında bir sanatçıyım. Ardından 1 saatlik bir eğitime gireceğim. 1 saat boyunca internetten bulduğum kaynakları sömürerek nasıl resim yapılır onu öğreneceğim. Ardından bir resim daha yapacağım. Bakalım 1 saat içerisinde Van Gogh seviyesine gelebilecek miyim? Bir Leonardo DiCaprio olabilecek miyim? Şimdi şöyle başlıyoruz. Şimdi öncelikle kafamda çizmek istediğim bir şey var. 10 dakikada çizebileceğime inanıyorum. Hatta ne kadar kısa sürede çizebilirsem o kadar da iyi. Saatimi çıkarttım. Saatimi görüyorsunuz. Oğlum oha, çok güzel lan yukarıda kamera olması. Bu sistemi kurmak bir de canımı aldı ya. Kronometreyi başlatacağım buradan. 10 dakika çok ya. 5 dakika. 5 dakikada bakalım ne kadar çizebileceğim. Süreyi başlattım. Şimdi öncelikle bu çizeceğimiz resim 4'e 3 oranında olacak. O yüzden şöyle 4'e 3 bir dikdörtgen çizelim. 4'e 3 bir dikdörtgen çizdik sayılır. Şöyle bir yuvarlak. Bak bak. Şu yuvarlağın kalitesine bak. Bu arada eskiz için kullanıyorum. Yani bunun üstünden bir daha normal kalemle geçeceğim ondan sonra. Şu an sadece sketch çiziyorum. Sonra şuraya da bir yuvarlak. Şu gördüğümüz iki çizginin arasına. Bitti mi diye soracak olursanız tabii ki hayır. Çünkü hiçbir sketch, hiçbir eskiz bu kadar kolay bitmez. Ve buraya da bir yuvarlak. Şurası iyi olur. Şahsi kanaatim bu yönde. Siz istediğiniz... Niye oraya bakıyorum? O kamera bir tane oluşmasına çok, bir tane olmasına çok alışmışım. Wow, yoksa bu çok ciddili bir video mu oluyor? Yoksa ben çok makara yapamıyor muyum bu videoda? Yoksa bu kamera benim gözüme odak atmıyor mu? Neden öyle yapmıyor acaba? Ama şimdi biraz daha somutlaştırma vakti. Biraz daha görsel bir şey elde etme vakti geldi. Burası bariz bir şekilde anlaşıldığı üzere kafası olacak. O yüzden biraz daha kafa şeklinde yapalım ki boynunu biraz daha anlaşılabilir bir noktaya koyalım. Çıkıntıyı hafifinden verdikten sonra şöyle şuraya doğru götürüyoruz. Şöyle bir kuyruk yaptıktan sonra yuvarlaştırıyoruz ve okey, bence çok güzel gidiyoruz şu an. Bence şu an çok güzel gidiyoruz. Ne kadar sürem kalmış? Ananı 4 dakika geçmiş lan. İçerik çıkaracağım diye. Allah'ım dur. Hayır dur, tam bunu yaptık say. Bunu yaptık say. Ya ondan sonra işte şunu şöyle yaptık. Şunu şöyle yaptık. Evet. Evet bu da oldu. Son 10 saniye. Hadi. 7 saniye. Şu şöyle. Bitti. Evet, bir ördek çizdik. Bayağıdır resim çizmediğimi söylemiştim. O kadar da iyi olmadı biliyorum ama fena da değil, fena da değil. Öyle işte. Bu arada mikrofonu çok mu uzağım yoksa biraz daha yüksek tonla mı konuşmam gerekiyor acaba? Bence kendimi buna alıştırmalıyım. Biraz daha yüksek notadan konuşmalıyım. Şu anki yaptığım gibi. Bunu çizdik. Bu şu anda benim 5 dakikada yapabildiğim resim. Şimdi bunu kaldırıyoruz. Şimdi birazcık çalışacağım. Gerek practicing olsun, böyle işte şey vardı mesela şöyle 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 çizgi çektirirler. Veya işte şöyle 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 çizgi çektirirler. Şimdi.
Geç. Şimdi Monex diye bir kanal buldum. Onda One Hour Real Class Full Course diye bir dersi var imiş.
안녕하세요, 모넥스입니다. 오늘은 제가 꼭 여러분들에게 해주고 싶은 말이 있어서 제작하게 되었습니다.
Şu an mikrofon kaydı almıyorum.
여러분들에게 해주고 싶은 말이 있어서 안녕하세요.
안녕하세요, 안녕하세요. Ben şimdi mesela biraz practice yapayım. Sayfayı değiştirelim. Diyor ki bazıları diyor dudakları diyor böyle çiziyor diyor. Yani nasıl çiziyor diyor. Ben hemen size kendi çizimimi de göstereyim ama başlangıççılar için diyor böyle çiziyorlar diyor. Ortaya diyor bir çizgi çekiyorlar eşekler diyor. Şunu da şöyle yapıyorlar, şöyle yapıyorlar, şöyle, şöyle yapıyorlar diyor. Diyecek ki bunu yapmasın diyecek. Onun yerine şöyle çizin diyor. Şu ortada şöyle bir büklüm var. Böyle diyor, çok daha gerçekçi duruyor diyor. İyi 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 iyi. Hiç yoktan iyidir. Tamam. Mesela diyor ki bunu diyor direkt böyle çizmeyin diyor. Şöyle çizmeyin diyor. Çok da mühim değil zaten, bunu yapmayın diyor. Bunu yapmayın. Bu kadar basit, bunu yapmayın diyor. Diyor ki onun yerine diyor şöyle hafif ucuna doğru açılan bir boru çizin. Buraya bir elmas. Muhtemelen şöyle bir şey yapılacak. Benim çok da izlememe gerek yok. Ha.
주시고 만약에 어둠을 색칠할 거라면.
Atilla girecek şimdi de.
Gelsin bir şey soracağım.
Ha.
Aç mısın?
Yemek mi sipariş etmek istiyorsun?
Tabii ki. Dostum ölüyorum açlıktan.
Doğru düşünmem lazım.
İlaç alacağım.
Doğru düşünmem lazım.
Üstüm çıplak diye odaya giremiyorum.
Evet. Gir, ben sansürlerim. Ne kadar orta boy ne kadar büyük boy ne kadar.
Ya evet veya hayır diyeceğim, gideceğim videonun ortasında.
Guguligu. Atilla az önce dur sana da göstereyim hazır buradayken. 5 dakikada ne çizebileceğime baktım.
Ulan bu kitap, bu defter duruyor mu?
Duruyor. Ne defterler varmış haberim yok oğlum. Orada bir defter var. Hayatımda çizimi bile hatırlamıyorum. Bakın şöyle bir skeç defterim var benim. Atilla'nın bunun varlığından hatırlıyor musun böyle bir defter?
Görmem lazım içinde ya.
Bak.
Ya inanamıyorum.
Oğlum ben hatta dur şöyle çevireyim.
Sen niye cringe insan? Evet hatırladım, tamam. Ben bunu biliyorum.
Oğlum ben böyle bir defterimin olduğunu unutmuştum.
Ben bunu biliyorum.
Ya bunların hepsi şey tabii yani bakarak bakarak çizdiğim ama iyi yani.
Ay.
5 dakikada şey peluş ördek çizdim.
Bir şey diyeceğim. Bu kadar uğraşmana <laughs> gerek var mıydı?
5 dakikada bu.
Neyse sen Anıl neydi ya?
Anıl'ın kaleminden ah be.
Ha, Anıl'ın kalemi
Anıl abi dön ya. Adam 3-4 ayda bir bir tane video atıyor döndüm diye.
Evet, her seferinde döndüm diyor ya bir de.
<laughs> Sonra gidiyor. Her seferinde gidiyor ya. Abi adam düzenli video atsa resim öğreneceğim. Abi senin...
Ya değil mi? İzleyecek video sanki konuşması yok.
Bir şey söyleyeceğim. Oğlum bunu adamın bütün hesaplarına göndereceğim. Bu kesiti her yere göndereceğim o adamı. Çık kenara çekil şu iğrenç şeyle göster.
Tam kapı çıkartıyor musun?
Dur kesit alıyorum. Bak Anıl abi. Anıl abicim bak. Neydi? Çöp çizen, her şeyi çizen Anıl mı? Anıl mıydı? Her şeyi çizen Anıl. Arkadaşlar evet buradan yemek sepetinden sponsorluk aldık. Şimdi istediğinizi alabiliyorsunuz falan fistan. Abone olun.
<laughs>
180 lira. Nasıl 40 lan?
Hayır sen 30 dedin ya, onun
Ha şey fonksiyon olarak devam ettiriyorsun.
fonksiyonunla hiçbir alakası yok abi. <laughs>
Ya hiçbiri gözükmüyor ki, dar açın abi.
Oğlum harbi bu niye bu kadar dar? Bunu genişletemiyor musun?
Ya oğlum nereye koyacağım ya? Şimdi alıp yeni sakalım bu arada hayırlı uğurlu olsun alırım.
Dur bir dur dur poz ver.
Bakalım. Abi sakal iyi ya. Sakal iyi ya. Oğlum şu karizmaya bak. Abi çok koca kafalıyım. Olur öyle şeyler. Oğlum ben resim çizme videosu çekiyordum. Sponsorluk yok arkadaşlar. Ben 140 aboneye sahip bir adamım. Kim niye sponsor olsun? Demek isterdim. Çünkü öyle. Oğlum şey lan. Chicago.
Sen 2018'den bir çık artık be. O da yok be.
Oğlum ya.
O da yok be abi.
Oğlum. Ne yok mu?
Yok tabi. Aa. Ulan ayakta durmaktan belim ağrıdı ya.
Ha, korona dönemi uş ha. Oğlum onu çok yapıyorlar. Niye o kadar çok yapıyorlar?
Burayı lütfen kırp. Çok cringe. Burayı lütfen kırp.
Bir şey söyleyeceğim. Bir önceki videoyu izledin.
Bak. Abi burayı lütfen kırp.
<laughs>
Bak burada olmak bir ayrı bir şey. Lütfen kırp. Çok utandım, tamam.
Oğlum ben alışığım.
Abi çok utandım. Kıpkırmızı oldun. Yalan söyleme.
Gerçekten öyle yapıyorlar. Böyle dönem dönem şey yapıyorlar böyle. Ooo korona dönemi zıbat.
Abi biliyorum, ben de izliyorum. Lütfen burayı da kırp.
Yapmayın abilerim. Niye öyle yapıyorsunuz her videoda?
Kaç yaşında adamlar sana mı soruyor?
O kadar çok videolarını izliyorum ki son 2 aydır sadece, gerçekten sadece onları izliyorum. Yani artık
Ya bir sus be adam. <laughs>
sen neden direkt olarak ödemiyorsun?
Ya yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok.
En son video çekiyordum hatırlarsanız.
Orayı sansürleyeceğim değil mi?
<laughs> Ben Anıl abiye mesaj gönderecektim. Abicim bak, her şeyi çizen Anıl diye bir serim var. Onu her dönem böyle ara ara izler, gaza gelirim, çizime başlarım. Abi sen onu niye yarıda bıraktın? Sen niye insanları sevmiyorsun? İnsanları neden düşünmüyorsun Anıl abi? Yapma. Her 3 ayda bir video atıp bizi heveslendirip durma. İzle. Taslak olarak sadece bunu çiziyor. Ondan sonra üstüne yani neler neler eklemiş. Şöyle, şöyle. Ha bu bir de böyle devam ediyor ki ağzını yapalım. Çünkü şuradan aşağıya önce şu, sonra şu inecek. Evet. İlk portremiz. Hatta ben biraz daha ileri götürmek istiyorum. Şöyle bir jawline. Tabii jawline bu değil diyeceksiniz. Ben diyeceğim ki sizce bu resimde her şey normalde bir jawline mı yanlış? Evet. Bu. Geç. Bak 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 bak. Bu arada kalın kullanmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü benim resim hocam 5. sınıftan 8. sınıfa kadar aynı hocaya sahiptim ben resimde. Da belki daha erken de başlamış olabilir. Sırf siyahları bastırmadığım için hiçbir zaman resim çizemeyeceğimi söylemişti. Şimdi görüyoruz kim haklı. Bu da ona kapak olsun aynı zamanda. Şimdi bir saniye. Kaydı bir baştan başlatmam lazım. Çünkü yarım saatte bir çekebiliyor sadece. Kameranın pili deşarj olduğu için şu anda nedense kayda devam edemiyorum. Halbuki kayda başlamadan önce kameranın şarjı fulldü ve sadece 40 dakikalık bir çekim falan yaptım. Canon, sen de yargılanacaksın. Sen de yargılanacaksın Canon. Bu durum beni durdurmayacak. Ben şu an çalışmaya devam edeceğim. En son şu anki durumu göstereyim. Şu anda videoda izlediğim abi böyle bir şey çıkarttı. Benden de böyle bir şey çıkartmamı bekliyor. Ben de tabii ki dediğim gibi yetenekliyim bu konuda. O yüzden şöyle bir şey çıkarttım. <laughs> Tipe bak. Bitti. Yani videoyu bitirdim en azından, öyle diyeyim. Kayıtta değilken şunu çizdim. Galiba bu kayıttayken yoktu. Bence fena olmadı ama bu başlangıç aşamasıydı da. Biraz göz çalıştım, burun çalıştım, dudak çalıştım. Kaş ve kirpik bile çalıştım. Bak bak bak, oklar falan var. Bak oklar falan var burada burada burada. Ondan sonra dedim ki bir tane portre çizmeye hazırım artık. Çünkü bak dersin sonunda adam şöyle bir şey çizmemizi istiyor. Ben tam aynısı olmadı ama bence bayağı bir yaklaştım.
Şimdi sıra bende, mükemmel bir şey çizeceğime inanıyorum. Ya çıplak çıplak. Şimdi birazcık yemek arası. Ha, asla, asla mola yok. Yo hayır, bir saniye lan. Edit değil mi kardeşim? Hep izleyenler mi video esnasında yemek yiyecek? Birazcık da video çeken adam yesin, değil mi?
Yakışıyor değil bilmiyorum ama arkadaşlar bugün Etiyopya lezzetlerini denemek için
Dakika geçti. Ay, ekrana yemek gelmiş. Yemeği ben bitirdim. Çizmeye devam ettim videoyu izlerken bu arada. Hani öyle sadece yemedim yani. Çalışmaya devam. Work work work. Açı çok kötü. Bitirdim. Şimdi size bunu göstereceğim ama şunu belirtmeliyim ki uzun zamandır resim çizmiyorum. O yüzden hani çok da yargılamayın. Ama bence gayet güzel oldu. Görelim. Böyle bir sonucu gerçekten beklemiyordum. Çünkü bunu çizeceğime 5 dakika önce falan karar verdim.